Esenlikler, iyi günler değerli izleyenler. Bugün sizinle Türkçe üzerine konuşmak istiyorum yine. Türkiye'de Türkçe'ye ilişkin ve yabancı dillere ilişkin tartışmalar siyasi gündemi de artık belirliyor. Bu konu çok yaşamsal bir konu aslında. Bunun önemini anlatmaya çalışıyorum yıllardır. İşin gerçeği bu konu bin yıllık bir konu. Özellikle biz Türkler İslam'a girdikten sonra yoğun bir Fars ve Arap kültür e, emperyalizmine, sömürgeciliğine maruz kaldık. E, yazımız değişti. Dilimizin içine binlerce Farsça, Arapça sözcük dolduruldu. Öz Türkçe sözcükler yok edilip, unutturulup yerine Arapçaları ve Farsçaları yerleştirildi. Sonra da birileri dedi ki bakın bakın Türkçe nedenli yetersiz, içinde nedenli çok Arapça, Farsça sözcük var. Oysa onların hiçbiri yoktu. Öz Türkçe sözcükleri öldürüp yok edip onların yerine o Farsça ve Arapçaları yerleştirdiniz. Yani siz katlettiniz. Şimdi kalkıp bu konuda yine e, ahlaksızca, edepsizce söz edebiliyor ve Türkçeyi aşağılıyorsunuz. Türkçeyi aşağılama çirkinliği bin yıldır sürüyor. Özellikle Arap milliyetçileri ve Fars milliyetçileri ve onların etkisinde kalmış soyca Türk olduğu halde e, Araplaşmış, Farslaşmış kimi siyasal ümmetçi, dinbaz, gerici Türkler diyelim. Türklükle ilgileri kalmamış aslında. Onlar da Türkçeyi aşağılıyor. Efendim Araplaşmak yahut Farslaşmak için can atıyorlar biliyorsunuz. Türkçenin yetersizliği güya, efendim sözcük sayısının azlığı gibi bir takım gerçek dışı savlarla Türk dilini küçümsüyorlar. Ancak bütün saldırılara karşın Türk dili yaşam savaşını kazandı ve çok büyük bir utku elde etti. Bugün Türkçe görkemli bir biçimde yüz milyonlarca insan tarafından kullanılan bir dil halinde biliyorsunuz. Türkçe'ye yönelik saldırılar dini kaynaklardan beslendi. Ne üzücü ki. Efendim Kur'an'ın dili Arapça, Peygamber Arapça konuşuyordu. Son vahiy Arapça olarak geldi.
Ve bunun gibi pek çok saçma sapan görüş ne üzücü ki kendisini dindar olarak niteleyen insanları etkiledi. Arapçaya kutsallık atfettiler. Arapçayı Allah'ın dili gibi gördüler. Kur'an'ın kimi ayetlerini e, zeka yetersizliği nedeniyle anlamadılar. Biz bu Kur'an'ı anlayasınız diye Arapça indirdik ayetini. Araplara yönelik bir ayet olmasına rağmen bu bütün insanlığa yönelikmiş gibi algıladılar. Dediler ki insanlığın Kur'an'ı anlayabilmesi için Arapça öğrenmesi lazım falan gibi böyle saçma sapan çıkarımlar kurdular. Oysa Fussilet suresinde apaçık bir biçimde söyler. Biz bu Kur'an'ı Arapça dışında başka bir dille indirseydik Araplar diyecekti ki hiç Arap'a yabancı dilde bir kitap olur mu? Bunun ayetlerinin bize açıklanması gerekmez mi? Derlerdi diyor. Yani her şey açık aslında ama buna karşın yine de Kur'an üzerinden, İslam üzerinden Türk diline ve Türk kimliğine yönelik saldırılar pervasızca sürdü. Ee, kimi hadisler de devreye sokuldu, uyduruldu. Hazreti Muhammed'in e, Araplara, Arapçaya ve e, Arap kimliğine yönelik sözler ettiği ileri sürüldü. E, Hazreti Muhammed şöyle demiş, kimi hadis kaynaklarında geçiyor. E, demiş ki Arapları üç şey için sevin. Birincisi ben Arap'ım. İkincisi Kur'an'ın dili Arapçadır. Üçüncüsü cennetin dili de Arapçadır. O nedenle Arapları sevmelisiniz demiş. Arap'ı sevmek dindendir, imandandır dediler. Hatta kalkıp dediler ki Arapları sevmeyen dinden çıkar, kafir olur. Demek o zaman bu din dedikleri Arap milliyetçiliğinden başka bir şey değil. Onlar öyle anlıyorlar. Öyle yorumluyorlar. Hatta peygamberin söylediği iddia edilen bir hadiste de şöyle deniliyor. Cehennem halkının dili Buharalıların dilidir. Buhara'da Türkler yaşıyor biliyorsunuz. Türkçedir diyor yani. Cehennem halkının dili Türkçedir demiş Hazreti Muhammed iddiaya göre. Kimi hadis kaynaklarında bu geçiyor. Efendim benzer sözleri Fars din adamlarından da duyabilirsiniz. Arap din adamlarından da duyabilirsiniz. Türklere yönelik inanılmaz bir öfke var. Türklere yönelik inanılmaz bir nefret var. Oysa Türkler Araplardan ve Farslardan çok büyük e, zarar gördü. E, katledildi. Ülkeleri ele geçirildi. Binlerce Türk köleleştirildi. On binlerce Türk cariye yapıldı. <clears throat> Türk şehirleri yağmalandı.
Buna karşın <clears throat> yine de Türklere olan nefret bitmedi. Bugün de sürüyor. Bugün de Türk dilini savunduğunuz zaman hemen sizi aşağılıyorlar ve kutsal Arap dili varken diyorlar. Veya güzel Farsça varken falan diyorlar. Türk dilini adeta ee, bir günah sebebi gibi, konuşanların günaha girdiğini söyleyecek denli bir noktaya itmek istiyorlar. Psikolojik bir harekat yürütüyorlar deyim yerindeyse. Oysa Türk dili Türk milleti için kutsaldır. Her dil o, o dili konuşan halk için kutsal olabilir, doğaldır. Çünkü biz Türk diliyle varız, var olacağız Türk milleti olarak. Evet, cehennem halkının dili Türkçedir bile diyebildiler. Bu öyle bir nefret ki, söz gelimi ezan Türkçe okunsun dendiğinde size küfrediyorlar. Çünkü size değil aslında, Türkçe'ye küfrediyorlar. Kur'an Türkçe okunsun dendiğinde Türkçe'ye küfrediyorlar. Ve Türkçe küfrediyorlar. Öyle büyük bir nefret var Türk diline karşı. Öyle bir düşmanlaştırma, şeytanlaştırma var. İnanılmaz. Gerçekten patolojik bir vaka bu. Hastalıklı bir durum yani, öyle söyleyelim. Türk dilini aşağılayanlara karşı biz Türk dilini savunacağız, savunuyoruz. Toplumsal Esenlik Derneği'ni bunun için kurduk. Elbette derneğimizin başka amaçları da var. Ama amaçlarından biri bu. Türk dilini savunmak, geliştirmek, dil devrimine sahip çıkmak. Ve on iki Mayıs'ta biz bir tören düzenledik. Türk Dil Bayramı kutlama töreni. on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedinin yedi yüz kırk yedinci yıl dönümüydü bildiğiniz üzere. Biz on iki Mayıs'ta pazar günü olması nedeniyle pazar günü yaptık. on iki Mayıs katılım daha iyi olur düşüncesiyle. Ee, çok önemli adlar katıldı. Ee, seçkin bir topluluk vardı. Dilimizi yeniden e, konuştuk, ele aldık. Türk dilinin önemini irdeledik. on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedide Karamanoğlu Mehmet Bey'in Türkçeyi resmi dil ilan edilişinin yedi yüz kırk yedinci yıl dönümünü coşkuyla kutladık. Türk diline en büyük hizmeti yapanlardan biri, biri de kuşku yok ki Büyük Atatürk'tür, Ulu Önder'dir. Dil devrimini gerçekleştirerek, öncesinde yazı devrimini yaparak ve Türkçeden yabancı sözcükleri, Fransızca, İngilizce, Arapça, Farsça sözcükleri çıkarıp yerine öz Türkçelerini koymaya çalışarak büyük bir devrim gerçekleştirmiştir. Tümünü yapamasa bile önemli ölçüde bu konuda başarı kazanmıştır, utku kazanmıştır dil devrimi.
Değerli izleyenlerimiz, Türk dili bizim onurumuzdur. Onurumuza sahip çıkalım. Türkçe konuşalım, Türkçe yazalım. Yabancı dilde tabelalara eee, karşı çıkalım. Yasalara göre ancak bir tabelanın yüzde yirmi beşi yabancı dilde olabilir. Yüzde yetmiş beşi Türkçe olmak zorunda. Bu yasa uygulanmıyor, uygulanmalıdır. Zorunluluk nedeniyle yabancı dilde tabelalar olabilir. Efendim turistler için ve başka bazı nedenlerden ötürü ama e, tabeladaki Türkçe oranı yüzde yetmiş beş, yabancı dil oranı ancak yüzde yirmi beş olabilir. Daha fazla olamaz. Bu yasanın kesinlikle ödünsüz bir biçimde uygulanması gerekir. Evet, Türk diline cehennem dili dediler. Ben de o kutlama töreninde özellikle bunları bildiğim için dedim ki, diyorlar ki cennetin dili Arapça. Olsun. Biz cehenneme gideceğiz. Cehennemde Türkçe konuşacağız. Cennette Türkçe konuşulmuyormuş. Türkçe nerede konuşuluyorsa oraya gideceğiz. Cehennemde konuşuluyorsa cehenneme gideceğiz. Cehennemde Türkçe konuşacağız diyerek tepkimi dile getirdim. Yani onların ileri sürdüğü gibi ne cennet ne cehennem, bunların tümü söylence biliyorsunuz. Cennet ve cehennem bir mekan mıdır yoksa hal midir, duygu mudur? Bunlar kelami, teolojik tartışmalar. Bu konularda çok konuşuyoruz. Cennet kişinin sonsuz huzura, mutluluğa ermesi durumudur. Cehennem de ızdırap içinde, sıkıntı içerisinde olması durumudur. Biz böyle anlıyoruz yani. Evet, yaşasın Türk dili, yaşasın Türk dilinin görkemli sözcükleri. Dilimizi konuşmayı sürdüreceğiz. Dilimizi konuştuğumuz için biz biziz. Biz biz olmaktan bu dili konuşmayı bırakırsak çıkarız. O nedenle Türk diline her koşulda sahip çıkmalıyız. Özenle konuşmalıyız. Yaşasın diller güzeli Türkçemiz. Esenlik dileklerimle Ulu Tanrı kut versin.